Hayır sürmedim.
Terliklerimi. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anahtar telefonu orada her şey orada.
Geçiyorum orada, sıkıntı yok. Aleykümselam Hüseyin Adak. Evet, Özden abimiz yüzecek şimdi. Kanalımın takipçilerinden. Bakmayın siz İzmir çocuğu. Yüzmeyi bilmiyorum dediğine inanmayın. Balina gibi yüzer. Ondan sonra Yunus balığı gibi yüzer. Onu bilmiyorum kardeşim, soracağım. Açıldım zaten. Yayını daha sonra izlersin. Chess Gameplay. Az önce kıyıdan açıldım. Herkese gösterdim. Yayın bittiği zaman tekrar alıp izleyebilirsin kardeşim. Şimdi Özden abime yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Özden abi kanaldan takipçim. Hayat sana daha güzel olsun abicim. Ben yüzdüm. Onun boyu da bana yakın. Çok fark yok. Sorarız ama sormadım boyunu. Şu an Özden abimiz yüzüyor arkadaşlar. Kıyıdan uzaklaştırayım öyle alın. Yakınlaştırdım çünkü. Mesafeyi anlayın diye söyleyeyim. Şu an yaklaşık yetmiş beş metrede. Aleykümselam. İnşallah. Özlem değil Özden. Alimin hoş geldin. Seni yeni gördüm. Bakın Özden abi bayağı açıldı arkadaşlar. Şu an Özden abi yaklaşık yüz metrede arkadaşlar. İnşallah gidersin. Arkadaşlar doksan bir kişi izliyor. Yorumlarda belirledim, sabitledim. Güzelbahçe Klizman İzmir. Arkadaşlar Özden abi çok iyi yüzüyor. Arkadaşlar bulunduğum yeri yorumlarda sabitliyorum. İzmir Klizman Limanı, Güzelbahçe'de. Gel kardeşim. Hayır abi yüzüyor. Aleykümselam. Boğulmuyor arkadaşlar. Alimina Zeynep Beyza. Hoş geldin. Hello Gül. Yaklaşık şu an yüz elli metrede abimiz. Evet. Duru. Komple çekeceğim. Sonra ben de yüzeceğim zaten ama ben o kadar ileri gidemem. Ben denizde büyümedim. Burak hoş geldin.
Evet arkadaşlar, Özden abi bayağı gidecek. O yüzden biraz sahili göstermeye devam edeceğim size. Bu şezlong mevzusunu soracağım. Arkadaşlar burada şezlong yok zaten, şemsiye var. Şemsiyeler de bence paralı değil. Boş bulan geliyor. Öyle gibi geldi. Biz de öyle yaptık çünkü. Şezlong sorduğunuz için söylüyorum, şezlong yok. Abartma kardeşim, bir kırmızı tuborg için karşıya geçmeye mi çalışılır? Şaka mısın sen? Adamın verdiği enerji daha fazla olur. Sen bana bir kırmızı tuborg değil, bir koli ısmarlasan yüzebilsem bile yüzmem. Biraz gerçekçi yorumlar yap, yapın arkadaşlar. Kimseden para istemiyoruz biz burada. Etrafı gösteriyoruz sadece. Kendi paramızla geziyoruz. Bugüne kadar kimseye de para muhabbeti yapmadım yani. Takipçi buluşması istiyoruz. Gidebilirsin. İçiyorum zaten kardeşim. E sinirlenirim tabii kardeşim. Yok işte bir kırmızı tuborga adam karşılıklı. Şaka mısınız oğlum siz? Ben yüzdüm. Mesleğimi daha önce söylemiştim. Amerika'dan gelen kardeşim hoş geldin. Amerika'yı ben de seviyorum. Devlet gibi devlet. Özden abiyi gösteriyorum arkadaşlar. Özden abi şu an bota kadar gitti neredeyse. Sarhoş değilim. Bırak suyun içini gösterdim. Canlı yayını tekrar izle abicim. Suyun içini bayağı bir gösterdim. Bir önceki canlı yayınımda zaten var. Herkes açık olunca göreceksin. Ne kadar gideceğim. Aleykümselam Kübra. Eve dönmeme daha çok var. Antalya'ya kadar gideceğim. Alimena daha eve gitmeme çok var. Vallahi Özden abi açıldıkça açılıyor arkadaşlar. Telefonum o kadar yaklaştırmıyor. Insta kapandı arkadaşlar. Benimle alakalı değil. Orayı değiştireceğim zaten. Kanalımın Telegram'ını koyacağım oraya. Adaya başka zaman gitmem gerekiyor. Çünkü tüm gün sürüyormuş. O yüzden. Yoruma sabitledim Kübra. Oku abicim. Sesim kısık. Neyse söyleyeyim. Aynı kelimeleri kullanıyorum zaten. Güzelbahçe, Klizman, İzmir arkadaşlar. Kalkarsa kendine sapla güzel kardeşim. Ciddiyim Ponçik. Antalya'ya kadar gideceğim.
Göstereceğim. Şu an Özden abi çekiyorum yüzerken. Bundan Özden abi geldiği zaman yüzeceğim. Size Özden abi göstereyim tekrar. Şu an Özden abi yaklaşık arkadaşlar yüz yetmiş metre ileride. Güzel güzel yüzüyor. Özden abi dört senedir denize girmiyormuş. Onun içinde çok değişik bir eğlence oldu. Yayını beğeni yapalım. Şimdi içerken göstereceğim. Özden abi geldikten sonra ben de yüzeceğim. Ama ben onun kadar uzağa gidemem arkadaşlar. Onun kadar iyi yüzmeyi bilmiyorum. O deniz kenarında büyümüş bir insan. Ben deniz kenarında büyümedim. Senede birkaç kere yüzüyorum yani. En uzun yüzdüğüm dönemdir bu. altı gündür yoldayım. Arkadaşlar beğeniyi kırk yapalım. Rica ediyorum. İzmir burası kırk dereceymiş. Seda teşekkür ederiz. Gideceğim Elif. Güzelbahçe, Klizman, İzmir arkadaşlar. Gideceğim gelince. Yanıma gelen yanıma kadar gelsin kardeşim. Buradan yazmasın. Kamerada göstereyim. Boş yapmayın. Antalya'ya gideceğim Elif. Ama döneceğim. Ben zengin değilim arkadaşlar. Tanışırız Sivaslı hanımefendi. Abicim aklımda tutamıyorum, kusura bakma. Arda. Evet abimiz geldi, Özden abimiz. Özden abimiz yüzdü. Abi maşallah var. Bir yüz yetmiş metre gittin hemen hemen.
Yok. Orası iki yüz küsur.
Ya en az dedim şimdi.
<laughs>
Gözle ölçemiyorum ki. Ben otuz yaşındayım.
Yüzmeyi öğreniyor.
Yaklaşık yani Yalova'dan beri geliyorum. Kıyısı en sıcak gördüğüm yer şu an burası. Akdeniz'e giderken ısınacak zaten.
Ama iyi ki gel dediğim yer güzel mi?
Güzel abi, beğendim. Seninle de yayın yapmak da güzel oldu. Denizi gösteriyorum kardeşim. Sonra Özden abime yine göstereceğim. Özlem değil arkadaşlar. Özden. Neyli.
Doğru dürüst işten anlamı.
Doğru dürüst işten demekmiş. Birazdan yüzeceğim kardeşim. Şu an bira içiyorum. Zaten bir önceki yayınlarımda yüzdüm. Görebilirsiniz yani.
Bok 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 içiyoruz bile.
Aynen bok içiyoruz şu an. Derin değil kardeşim. yetmiş metrede falan bir altmışa geliyor. Çok derin değil. Özden abi iki yüz metreye gitti yani. iki yüz metreyle kıyaslamayın.
Yok yok yok. Çok güzel yani çocuklar için, aile için ideal.
Tabii yavaş yavaş derinleşiyor yani. Pat diye bir anda derinleşen bir deniz yok burada. Yavaş yavaş yürüdükçe derinleşiyor.
Şey daha kötü, Ayvalık daha kötü. Neden dersen lap diye derinleşiyor.
Evet Ayvalık bir anda derinleşiyordu ama ben de öyle su seviyorum.
Tepeler var.
Çünkü ayaklarım yere değmeden yüzmeyi seviyorum.
Arkadaşlar buradan Aydın'ı şu birayı bitirince abi.
Hadi atla hadi hadi. Hadi atla hadi.
Birayı bitireyim söyledim zaten.
Hadi.
Yayın yapayım. Dur, bira bitsin yapacağım. Sen de çekeceksin. Birayı bitireyim. Birayı ısınsın istemiyorum. Açtım. Benim için bira önemli arkadaşlar. Birayı sıcak içmeyi sevmem. Arkadaşlar ben buradan dediğim gibi Aydın'a doğru devam edeceğim. Kuşadası üzerinden.
Beni bırakacaksın önce.
Tabi abimizi bırakacağım. Sonra Aydın'a devam edeceğim. Kendimi gösterdim. Aydın'da takipçim varsa burası taşlı değil kardeşim. Kıyı taşlı, denizin altı kumlu. Güzel kardeşim.
Komple kum komple. Sadece giriş giriş şey.
Denizin içi kumlu. Girişte biraz taş var ama girdikten sonra deniz komple kumlu. Yani bundan önceki sahillerde kum vardı, giriş taşlıydı. Burası denizin içi.
Ben gidiyorum.
Sen gereğini yap. Tamam ben aldım seni. Git sen.
Aldım ismini.
Tamam git. Ben kendime göre birini bulamadım şu an. Rica ederim kardeşim. Arkadaşlar yirmi üç yaş altı gönül rahatlığıyla abi diyebilir yani. Arkadaşım bira bitsin. Özden abi gelsin yüzeceğim diyorum. Tek başıma hem yüzüp hem çekemem. Birine kafası gelmedi daha. Sen abi diyebilirsin. Sıkıntı yok. Arkadaşlar söyledim yirmi üç yaş altı abi diyebilir. Sıkıntı yok yani. yirmi üç yaş üstü erkekler de abi desin. Kızlara yürürüm. Açık açık söylüyorum. Ben otuz yaşındayım. Buyur Çınar. Buyur abicim. Şimdi Özden abi tekrar yüzmeye başladı arkadaşlar. Abi derim, dayı demem. Dayım hariç kimseye dayı demiyorum. Amcam hariç kimseye amca demem. Abi derim. Olur, sıkıntı yok. Bunu bayanlar için söylemiştim. Erkekler abi desin. Anladım. Dediğini anlayamadım. Özden abi yüzmeye girdi tekrar arkadaşlar. Yaparım Elif. İyi abicim, sen nasılsın Ece? Kendimi daha önce gösterdim arkadaşlar. Gene göstereyim. See you again.